Sevgili seyirciler, yapı fuarının en önemli firmalarından birisi olan ÇAĞRIFENCE bu yılda fuara damgasını vuran firmalardandı. Biz de standını ziyaret ettiğimiz firmanın en son geliştirdiği yenilikçi ürünlerini sizler için görüntüledik. İzliyoruz.
İstanbul'da düzenlenen Yapı Fuarı'nda bünyesindeki markalarla yaşam alanlarının peyzajı için ürünler geliştirip üreten CSR Holding'in standına konuk olduk. İlk olarak mikrofonumuzu firmanın kurucularından Almanya Direktörü Seyfettin Çetinkaya'ya uzatıyoruz.
ÇAĞRIFENCE 25 yıllık bir tecrübesiyle sektörde şu anda zirveye doğru ilerliyor. Çağrı Tel ve ÇAĞRIFENCE olarak aynı zamanda CSR Holding adı altında toplanan Çağrı Telçit, Çağrı Fence ve Çağrı Do Sırbistan olarak, Çağrı USD Amerika olarak ve en sonunda da Çağrı Zaun Almanya olarak bizim şu anda depolarımız mevcuttur o ülkelerde. Aşağı yukarı 6 senedir ihracattayız. Aynı şekilde 62 ülkeye şu anda ihracatımız var. Değişik değişik ülkeler katacağız aynı şekilde portföyümüze. Biz gece gündüz durmadan çalışıyoruz.
CSR Holding üretim kapasitesi ve ihracatıyla sektörünün lider firmaları arasında yer alıyor.
Üretim kapasitemiz aylık olarak 3D dediğimiz 200 bin metrekare, double olarak 100 bin metrekare, çimçit olarak 60 bin metrekare, bunlar aylık olarak ürettiğimizdir. Ve bunu aynı şekilde önümüzdeki aylarda da 1,5 katına çıkartmak istiyoruz. Çünkü şu an 2 var diye çalışıyoruz. 1,5 ay sonra 3. var diye geçeceğiz. Onu da 1,5 katına çıkartmak istiyoruz.
Amaçlarının Çağrı Fence'i 7 kıtaya hitap eden bir marka haline getirmek olduğunu ifade eden firmanın Sırbistan direktörü Fatma Çetinkaya bunun için gerçekleştirdikleri yatırımları şöyle anlatıyor.
İlk adımımızı Sırbistan'la atmış bulunmaktayız. Sırbistan'a 4000 metrekarelik bir depo açılışında bulunduk. Bu depodan direkt Balkan ülkelerine hitap ediyoruz. Almanya'daki depomuzda da direkt olarak Avrupa pazarına hitap edeceğiz. Ayrıyeten Amerika'ya da bir ofisimiz var. Amerika'daki ofisimizi de depoya dönüştürmek istiyoruz. CSR Holding'in alt şirketlerinden birisi de lojistik şirketidir. Lojistikle fabrikadan aldığımız ürünü direkt olarak depolarımıza gönderiyoruz. Lojistik şirketini kurma amacımız da budur.
Şimdi de mikrofonumuzu firmanın ikinci kuşak yöneticilerinden Ali Çetinkaya'ya uzatıyoruz.
Şu anda ilk etapta kendi marka değerimizi bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz. Bunun yolu tabii ki fuarlardan ve yüz yüze gidip tanışmaktan geçiyor. Sürekli bir koşturma halindeyiz. Çünkü gerçekten ÇAĞRIFENCE şu anda çok hızlı büyüyen bir firma, ivmelenerek büyüyen bir firma. Tabii ki bu da bizim eforumuzu gösteriyor, sarfımızı gösteriyor, harcadığımız zamanı gösteriyor. Şu anda marka değerimizi en üst noktaya koymak için çalışmaktayız.
Çağrı Fence'i sektöründe zirveye çıkarmak için çalışan firma yöneticileri, Ar-Ge'ye yaptıkları yatırımla yapı sektörü için yeniliklere imza atmaya devam ediyorlar.
Çağrı Fence olarak 6 senedir yapı fuarındayız. Her sene ekstradan kendi yeni ürünümüzü tanıtmak diyoruz. 2 sene önce çimçit ürünümüzü tanıttık. Şu anda Sunline dediğimiz yeni çıkan ürünümüzü tanıtıyoruz. İnşallah seneye de Ar-Ge çalışmalarımız var. Seneye de yeni ürün getireceğiz. Her sene ekstradan kendi bir farklı ürünümüzü getirerek kendi firmamızı diğer firmalardan farklı kılmış oluyoruz. Çünkü kendi gücümüzü göstermiş oluyoruz böylece. Kendi yeni çıkardığımız ürünlerle bu çit sektörünün pazarını değiştiriyoruz. Pazarını değiştirdiğimiz için daima inovasyonlu olarak şekilde Çağrı Fence büyüyor.
İşte yeni ürün Sunline panelin özellikleri.
Ürünün özellikleri 1.2 milim saç, 1.5 milim profil direktir. İçinde kendi lazer makinemizle yaptığımız yuvaları bulunmakta ve direğin içinde kilit sistemi bulunmakta. Normalde aynı şekilde müşteri şikayetlerimizde bu ürünün çok hızlı ve çok kolay çalınabileceği söylendi bize. Onun sonucu profilin içine kilit sistemi geliştirdik ve şu anda iç taraf harici dış taraftan ürün çıkarılamaz. Bu şekilde ürünümüz hala bitmiş bir ürün değil ama ilk siparişimizi fuarda aldık. Bulgaristan'a bir sipariş aldık bir tır civarında. İnşallah bundan sonra Avrupa'ya soktuktan sonra her gün birer tır, ikişer tır çıkabilecek bir kapasiteye erişmek istiyoruz üründe.
Sunline panelle hedefimiz halihazırda ürettiğimiz çim çit ve panel çit dışında müşterinin çit sektörüyle alakalı bütün ürünleri tek noktada bulmasıdır.
Firma yeni yatırımlarla üretim kapasitesini arttırmayı hedefliyor. Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Çetinkaya hedeflerine ilişkin şu bilgileri veriyor.
%98 ihracat yapmaktayız. 2025'te nasip olursa yeni bir fabrika kurulumuna gidiyoruz. Bu yeni yapacağımız fabrika kurulumuna ülkemize ihracat yaparak döviz getirmeyi planlıyoruz ve nasip olursa yapacağız da. Ülkemiz için çalışıyoruz, devletimiz için çalışıyoruz, milletimiz için çalışıyoruz. Amacımız ülkemizi kalkındırmak, uluslararası arenada ülkemizin ismini duyurmak. Tabii ülkemizde ismini duyururken de aynı şekilde CSR Holding'i de globalleştirme yolunda ilerliyoruz. Bu yaptığımız yatırımlar ve vizyonumuz ile nasip olursa daha da ilerleteceğiz.
Son olarak Çetinkaya'ya fuara ilişkin görüşlerini sorarak Çağrı Fence'in standına veda ediyoruz.
Çok güzel geçti. Burada birçok ülkede müşterilerimiz oldu. Yeni tanıdığımız dostlarımız oldu. Tabii ki amacımız, hedefi çıtayı daha yukarıya taşımak. Bunun için her geçen gün yurt dışı fuarları, yurt içi fuarlarında aktif olarak devam etmekteyiz. Seneye aynı şekilde yine burada olacağız. Birçok ülkede fuarda olacağız.
Önümüzde şu anda Almanya'da aynı şekilde fuarlarımız var. Suudi Arabistan'da, İngiltere'de fuarlarımız var. Amerika'da aynı şekilde fuarlarımız var. Fuarlarımıza katılmaktayız ve önümüzde de katılacağımız fuarlarımız var. Amacımız hep zoru seçiyoruz. Yani yakın olan ülkeler değil, daha uzak olan ülkeler, daha uzak pazarları Türkiye'ye taşınmak istiyoruz. CSR Holding ve Çağrı Fence şirketlerimizi takip etmeye devam edelim. Yeni gelişmelerle, yeni yapacağımız yatırımlarla web sitemizdeki medya bölümümüzden sizlere aktaracağız. Hepinize teşekkür ederiz. Buradan tüm Türkiye'ye selam ve saygılarımızı iletiyoruz.